Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on ikinci günden herkese merhaba. Hemen çalışmamıza başlayalım. Gözlerimizi kapatalım lütfen. Derin bir nefes alalım ve verelim. Bir nefes daha alalım ve verelim. Bir nefes daha alıp verelim ve niyetimizi edelim. Bedenimin şifalanmasına, hayatımın şifalanmasına niyet ediyorum diyelim ve yıllardır omurgama yapışıp kalan suçluluk, değersizlik, utanç, kimsesizlik, çaresizlik, pişmanlık duygularını boynumdan, sırtımdan, omuzlarımdan, kollarımdan, göğsümden, karnımdan, kalçalarımdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan, tüm hücrelerimden toprağa akıp gitmesi için şimdi şu anda tamamen serbest bırakıyorum ve bu akışa izin veriyorum. Yıllardır omurgama yapışıp kalan suçluluk, pişmanlık, çaresizlik, öfke, kıskançlık, değersizlik, yokluk korkusu, yoksulluk korkusu, kimsesizlik korkusu, yalnızlık korkusu duygularını boynumdan, sırtımdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, göğsümden, karnımdan, kalçalarımdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için şimdi şu anda tamamen serbest bırakıyorum ve bu akışa izin veriyorum. Son kez, yıllardır omurgama yapışıp kalan suçluluk, pişmanlık, kimsesizlik, çaresizlik, değersizlik, utanç, sıkışmışlık duygularını boynumdan, sırtımdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, göğsümden, karnımdan, kalçalarımdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan ve tüm hücrelerimden toprağa akıp gitmesi için şimdi şu anda tamamen serbest bırakıyorum ve bu akışa izin veriyorum. Açılan bu boşluğa Yaradan'ın sonsuz sevgisinin, sonsuz finansal bolluk bereket hissinin, sonsuz keyif, huzur, neşe hissinin yüklenmesini Yüce Yaradan'dan talep ediyoruz. Şimdi başımızın üstünden bir ışık hüzmesinin vücudumuza dolduğunu hissedelim, görelim, gözlemleyelim. Adeta açılan boşlukları bu ışık dolduruyor ve biz şifalanıyoruz. Buna tanıklık edelim. Derin bir nefes alalım lütfen ve verelim. Bir nefes daha alalım ve verelim. Son kez nefes alıp verip hazır olduğumuzda gözlerimizi açalım. Sevgiyle şifa olsun. Başka videolarda buluşmak isterseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.